Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Ben Caner Saltık, WeAlgo kanalındasınız. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Piyasada bir düşüş havası hakim biliyorsunuz. BTC şu an ben videoyu çekerken 113.237 dolar ve Ethereum arkadaşlar 3.492 dolar. Bu düşüşle alakalı sizleri videolarımda, canlı yayınlarımda ve hatta short videolarımda arkadaşlar defalarca uyardım. Bir kısmınız, izleyicilerimiz tabii ki beni izlediler, dinlediler. Onun dışında bizi tanımayan veyahut da yeni yeni tanımaya başlayan izleyicilerimizin bir kısmı dinlemediler. FOMO'cu arkadaşlarımızı dinlemeyi tercih ettiler. 140 bin olacak, 150 bin olacak. Arkadaşlar altcoin boğası başladı, hayırlı olsun diyen FOMO'cu arkadaşlarımızı dinlemeyi tercih ettiler. Ve şu an gerçekten zarardalar. Gerçekten üzgünüm. Umuyorum zararlarınızı bir an önce telafi edersiniz. Şimdi bu videomuzda ne yapacağız arkadaşlar? Sizlere BTC'nin son görünümüyle alakalı fikirlerimi, teknik tahtada görmüş olduğum sinyalleri söyleyeceğim. Bu bilgileri sizlerle paylaşacağım. Onun dışında düşen piyasada çoğunuzun zararda olduğunu, long pozisyonlarınızda işlemi kapatmadığınızı, kar almadığınızı biliyorum. Çok az kişi kar aldı. Uzun pozisyonun çıkışı kısa pozisyonun girişidir diyerekten kısa pozisyona girdi. Çoğunuzun zararda olduğunu, şu an zarar taşıdığını, maliyet düşürmek için uygun yerler kolladığını da biliyorum. Yani lafın kısası canınızın sıkkın olduğunu biliyorum sevgili dostlar. Sizlere bir nebze olsun moral olması açısından Bybit TR'nin inanılmaz güzel bir kampanyası var. Yani resmen Bybit TR para dağıtıyor desek abartmış olmayız. Bu kampanyayla da alakalı arkadaşlar sizleri bilgilendireceğim. Şimdi dilerseniz ekranımı paylaşıyorum. BTC'nin son durumuyla alakalı konuşuyoruz. Tabii ki sizlerden beğeni ve yorum desteği rica ediyorum dostlar. Beğenilerimizi yapalım, yorum desteğinde bulunalım. WeAlgo kanalına abone değilsek abone olalım, bildirimleri açalım. Ve sevgili dostlar Telegram grubuma da lütfen katılın. Telegram grubumda herkes mesaj yazabiliyor. Amacımız birbirimizi geliştirmek, fikir alışverişi yapmak. Şimdi ekranımı paylaşıyorum ve BTC hakkında konuşuyoruz. Açık söylemek gerekirse piyasa bangır bangır bağırdı. Ben düşeceğim dedi. 14 Temmuz'dan beri, hatta daha öncesinden beri sizleri uyarıyorum arkadaşlar. İnanmıyorsanız kanala girin. Canlı yayınlarıma, videolarıma ve hatta kısa videolarıma bakın. Bu belirtiler neydi? BTC saatlik, 4 saatlik, günlük, haftalık ve aylık RSI uyumsuzlukları, negatif RSI uyumsuzlukları. Yani fiyat yükselirken, fiyat yeni tepeler yaparken RSI alçalan tepeler yapıyor. Ve diyor ki ben yükselen fiyat hareketini desteklemiyorum. 14 Temmuz'da 1 saatlik uyumsuzluk çalıştı. Fiyat düşmeye başladı. O günü hatırlayın. %6 düştü. Ve hemen FOMO'cular dedi ki bu bir alım fırsatı.
Ben de o esnada dedim ki arkadaşlar kimden aldığınıza dikkat edin. Düşen bir trend oluştu. Şu an balinalar, kurumsallar T-Web botlarıyla, T-Web botunun ne olduğunu lütfen araştırın. T-Web botlarıyla tahtayı ürkütmeden yavaş yavaş üzerinize mal yıkıyor olabilir sevgili dostlar. Ve dediğimiz birebir noktasına virgülüne gerçekleşti sevgili dostlar. Ethereum 1 saatlikte, 4 saatlikte, günlükte aşırılık bölgesinde Mean Reversion indikatörümüzün gökkuşağının üzerine çıkmış. Düzeltmeye ihtiyacım var diyor. Price Action hareketli ortalamasından çok uzaklaşmış. Yani lafın kısası dostlar, tonlarca gösterge vardı. Ama size hak veriyorum. X'e girdiniz 1000x. YouTube'a girdiniz arkadaşlar altcoin sezonu başladı, hayırlı olsun. Size hak veriyorum. O yüzden size diyorum ki kendinize bir güzellik yapmak istiyorsanız ilk olarak şu FOMO'cu hesapları takip etmeyi bir bırakmanız lazım. Benden söylemesi. Şimdi BTC USDT günlükte önümüzde açılı. Pivot seviyemiz 114.694 dolar. İçinde bulunduğumuz ayın pivot seviyesi. Altında fiyatlanıyoruz. Yani negatif bölgedeyiz. Alfa trend indikatörümüz henüz günlükte sat vermemiş. Her an verebilir. Alfa trend indikatörünün sat vermesiyle birlikte satıcı baskısı kuvvetlenebilir. Nitekim içinde bulunduğumuz ayın pivot seviyesinin altında olduğumuzu da az önce söylemiştim. Onun dışında şöyle baktık. 4 saatliğe bir geçelim. 4 saatlikte pivotlar bize neyi veriyordu? İçinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesini veriyordu. İçinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesinin altındayız. T3 bölgesinden boğalar gelmiş. Neden? Çünkü burada bir uyumsuzluk var. Fiyat dipleri azalırken RSI dipleri artıyor. Ancak aşırılık bölgesinde değil. Hemen bir saatliğe gidelim. Şimdi bunu neden yapıyoruz? Onu da söyleyelim arkadaşlar. Sadece destek dirençlere göre trade etmek mantıklı değildir. Bizim destek direnç dışında bir de indikatör kombinasyonlarımızdan gelen al sinyallerine ihtiyacımız vardır. Örneğin şurası bizim desteğimiz. Desteğimizin altına sarkacak fiyat ve o bölgede indikatör kombinasyonlarımızdan al sinyali gelecek. İndikatör kombinasyonlarımızla neyi kastediyorum? Ben Mean Reversion indikatörüne bakıyorum. Price Action aşırılık bölgesindeki RSI uyumsuzluklarına bakarak market döngülerini yakalamayı başarıyorum sevgili dostlar. Tabii ki çok detaylı bir konu arkadaşlar. Ben sizlere sadece çerçevesini çizdim. Onun dışında şu an yüzeysel bir analiz yapıyorum. Ancak bugünkü VNews yayınını izlerseniz eğer kanalda göreceksiniz. BTC ile Ethereum'la olası düzeltme seviyeleriyle alakalı, market dönüş sinyalleriyle alakalı, altcoin'lerle alakalı Çok güzel bir canlı yayın yaptık. Bugünkü canlı yayını mutlaka izleyiniz sevgili dostlar. Bakın 1 saatlikteki uyumsuzluğumuz burada. Ancak şimdi 1 saatlikte uyumsuzluk gördük. Tamam, market dönüyor demek doğru değil. Çünkü neden? Bu bir zayıf sinyal. Neden zayıf sinyal? 4 saatlikte herhangi bir uyumsuzluk yok. Aşırılık bölgesine gelmemiş. Aşırılık bölgesinde oluşmayan uyumsuzlukları yok hükmünde sayıyoruz. Günlükte fiyat hareketi düşüyor. RSI ile arasında herhangi bir uyumsuzluk yok. Sağlıklı bir düşüş hareketi var. Dolayısıyla 1 saatlikte oluşan pozitif uyumsuzluk bizim gözümüzde zayıf sinyaldir. Peki bu ne demektir? Sen şimdi zarardasın. Zayıf sinyalle ekleme yapılmaz. Zayıf sinyalle maliyet düşürülmez. Ama beni dinledin. Hocam ben seni dinledim. Long işlemden zamanında çıktım. Karımı ettim. Senin dediğin gibi long'un çıkışı short'un girişidir dedim. Short işlemime geldim. Şu anda keyfim çok yerinde. İşte burada short işlemimde birazcık kar satışı yapıp hafiften burada bir long işlem kovalamak istiyorum. Evet, o zaman sen zayıf sinyali değerlendirebilirsin. Bu kadar basit. Şimdi BTC'deki son durumlarımız bunlar. Dediğim gibi anlamadığınız noktalar olabilir, sorularınız olabilir. Lütfen yorumlarda buluşalım. Onun dışında detaylı analiz için bugün kanalda yayınlanan canlı yayını mutlaka izliyorsunuz sevgili dostum. Her şeyi konuştuk. Onun dışında yarın 12.30'da da VNews yayınımız olacak. Hafta içi saat 9.30'da, hafta sonları 12.30'da VNews canlı yayınlarında buluşuyoruz. Şimdi gelelim, düşüşteyiz, zarardayız. Moralinizi düzeltecek Bybit TR'nin kampanyası nedir arkadaşlar? Bybit TR resmen para dağıtıyor desek arkadaşlar abartmış olmayız. Videonun açıklamalar kısmında link olacak. Linke tıklıyorsun. Bybit TR'ye kayıt oluyorsun. Yeni kullanıcılara hoş geldiniz hediyesi. 1. Kaydını oldun. Kimlik doğrulamanı yaptın. 20 dolar kazandın. 100 dolar yatırdın. 20 dolar kazandın. En az 100 dolar yatırdın ve en az 10 dolarlık alım satım yaptın. 20 dolar kazandın. Toplamda 60 dolar zahmetsizce kazandın. Onun dışında 100 dolar yatırdın ve en az 10.000 dolarlık işlem hacmi yaptın. 40 dolar daha kazandın. Yani şu şekilde söyleyebiliriz. Zahmetsizce hemen birkaç tıklamayla 10-15 dakikada 60 dolar kazanabilirsin. Birazcık da alım satım yaparsan toplamda 100 dolar kazanabilirsin sevgili dostlar. Bu düşüş esnasında bu kampanyanın az da olsa sizlerin keyfini yerine getireceğini düşünüyorum. Böyle bir nevi moral hediyesi böyle WeAlgo'dan sizlere gelsin istiyorum sevgili dostlar. Videonun açıklamalar kısmında kampanyanın linki mevcut. Kampanyaya tıkla, ödülünü al. Daha ne diyeyim, bu kadar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Düşüşü nasıl bildiysek arkadaşlar market dönüşünde gene tutturmaya çalışıyoruz. Piyasayı, fiyatı her geçen gün, her geçen dakika gözlemliyoruz.
Sonuçta taktik aynıdır. Piyasa yükselirken aşırılık bölgesindeki RSI uyumsuzluklarına bakarsın. Çünkü uyumsuzluklar market dönüşleriyle alakalı bize önceden haber veren en önemli teknik göstergelerdir. Evet, yalancılık huyları vardır. Bizi yanıltabilirler. O yüzden market dönüşlerini yakalarken yakın stoplu çalışırız. Şimdi de ters mühendislik, market düşüyor, fiyat düşüyor. Market dönüşlerini yakalamak için arkadaşlar sürekli tahtalara bakıyoruz. Videoda da söylediğim gibi 1 saatlikte bir market dönüşü sinyali aldık. Ancak bu market dönüşünü şöyle yorumlamamak lazım. Sen long işlemdesin, zarardasın, maliyet taşıyorsun. Buradan maliyetimi düşüreyim. Hayır, bu senin için değil. Çünkü bu bir zayıf sinyal. Bu sözümüzü dinleyen, long'da yakalanmayan, short'ta yakalanan, short'a girmiş olan, daha doğrusu long işlemi kapatmış, sonrasında short işlem açmış. Evet, short işlem açanlar için bu seviyeler bir miktar kar al yapıp bir miktar long işlem açacak seviyeler gibi görünüyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizlere yatırım tavsiyesi şu olabilir. WeAlgo kanalına abone oluyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Kanalda yayınlanan içerikleri düzenli bir şekilde izliyoruz. Algo Trade öğrenmeye başlıyoruz. Her gün VNews yayınlarını takip ediyoruz. Hafta içi her gün 9.30'da, hafta sonları 12.30'da VNews canlı yayınlarında buluşuyoruz. Akşamları her pazartesi 21.00'da V-Teknik canlı yayınlarımız oluyor. Onun dışında piyasanın gerektirdiği zamanlarda gene akşamları V-Teknik canlı yayınlarımız oluyor. Telegram grubumuza katılıyorsunuz. Bizim Telegram grubunda herkes mesaj atabiliyor. Amacımız fikir alışverişi yapmak. Amacımız birbirimizi geliştirmek. Amacımız bir network kurmak, dürüstlük ve şeffaflık etrafında sevgili dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bir an önce zararlarınızı telafi edersiniz ve bol bol paralar kazanırsınız dostlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.